Gurbetçilerimizin yurt dışında bulunan temsilcilikler vasıtasıyla alacakları pasaportların ücretleri belli oldu sevgili izleyiciler. 2024 yılıyla birlikte yurt dışında yaşayan gurbetçilerimizin konsolosluklar vasıtasıyla alacakları pasaport ücretleri açıklandı. Vergi, harç ve cezaların artışının hesaplanmasında etkili olan yeniden değerleme oranının 2024 yılı için kesinleşmesiyle birlikte pasaport ücretleri de belirlenmiş oldu. Umuma mahsus pasaportlar yani bordo renkli en az 6 ay olmak üzere 1 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık ve 4 ile 10 yıllık olarak düzenlenebiliyor. Başvuru tarihi itibariyle 18 yaşını tamamlamamış olanlara 18 yaşını doldurmasına bir gün kalsa dahi en çok 5 yıllık, 18 yaşından büyükler içinse en fazla 10 yıllık pasaport verilecek. Pasaportlarda süre uzatımı yapılmadığı için her başvuruda yeni pasaport düzenleniyor. Geçerliliği devam eden umuma mahsus pasaportun yenilenmesini istenmesi halinde kalan süre düzenlenecek olan yeni umuma mahsus pasaporta aktarılıyor şu anda. 2024 yılı için Hollanda, Almanya, Belçika ve Fransa'daki pasaport ücretlerini şimdi söyleyeceğiz. Hollanda ve Belçika'da pasaport ücretleri 6 aya kadar 15,60 euro, 1 yıla kadar 22,70 euro, 2 yıla kadar 37,10 euro, 3 yıla kadar 52,60 euro, 4 ile 10 yıla kadar 74,10 euro. Pasaport cüzdan bedeli ise 24,30 euro, posta ücreti de 4 euro. Almanya ve Fransa'da pasaport ücretleri 6 aya kadar 16 euro, 1 yıla kadar 24 euro, 2 yıla kadar 38 euro, 3 yıla kadar 54 euro, 4-10 yıla kadarsa 76 euro. Pasaport cüzdan bedeli ise 25 euro, posta ücreti de yine 4 euro. Pasaport için gerekli evrakları söyleyelim şimdi. Pasaport işlemlerinde yanınızda bulunması gereken evrakların başında tabii ki TC kimlik kartı veya geçici kimlik belgesi geliyor. Bunun dışında bir adet biyometrik fotoğraf ve eski pasaportunuzun da yanınızda olması gerekiyor. Yasal temsilcilerin başvuru anında hazır bulunmamaları halinde kısıtlı veya ergin olmayan kişiler için muvafakatname gerekiyor. Öğrenim amaçlı yurt dışında bulunanlar Harçlar Kanunu'nun 85b maddesi çerçevesinde harçsız pasaport başvurusu için öğrenim durumunu gösterir. Güncel belgeyi yanında bulundurmak zorunda. Bulundukları ülkede kayıtlı öğrenciler, yani okul öncesi aday, çıraklık, çıraklık tanımına karşılık gelen okullar, ilkokul, ortaokul, lise ve yüksek öğretimde yine harçsız pasaport başvurusu için öğrenci olduklarını gösterir güncel belgeyi yanında bulundurmak zorunda.
Eski pasaportun aslı gerekli yine, pasaportun kaybedilmiş olması halinde polisten alınacak şahsın resminin de bulunduğu güncel kayıp belgesinin de olması gerekiyor. Eğer yurt dışından ilk defa pasaport başvurusunda bulunulacaksa ve mevcut pasaport kayıpsa bu belgeye gerek yok. Bu durumda başkonsolosluk aracılığıyla Türkiye'deki ilgili kurumlarla yazışma yapılması gerekiyor. Güncel tarihli ve ıslak imzalı öğrenci belgesi getiren 25 yaşın altındaki vatandaşlardan pasaport ücreti alınmıyor. Sadece pasaport defter ve posta ücreti alınacak. Detaylı bilgi ve diğer ülkelere ait pasaport ücretleri için www.konsolosluk.gov.tr sitesini ziyaret edip detayları öğrenebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.